Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir oyunumuzdayız. Oyunun adını unuttum ama başlığı yazarım zaten. Sizin de oynamanız için. Evet. Böyle bir oyunumuz arkadaşlar. Evet.
Ha, bundan bir.
Oyunumuz bu. Şöyle. Arabamız da bu. Bu oyunda taksi sürüyoruz arkadaşlar. Bu oyunda taksiciyiz. Şöyle kariyer moduna başlayalım. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Taksiciyiz. Ne diyor? Yine mi sen? Bu sefer bahçeye nokta nokta bir şey bir şey. Evet, yani kısaca bir müşterimizi alacağız. Bu oyunda taksiciyiz. Arabamız da var. Gördüğünüz üzere bu modelini bilmiyorum ama. Evet, bin abi bin.
En güzel mikrofon verdiniz bu hal.
Gidelim abi. Şöyle bin gidelim.
Her yeri tertemiz yapıyor bunu.
Evet. Arkadaşlar gidiyoruz. Vallahi gidiyoruz. Evet.
Aynen.
Şuraya da şöyle bir dönelim ana.
En güzel bu. Bir de kalınlar içine çiziyor sonra bir yere.
Spo- stop işareti vardı orada ya. Vallahi ya arkadaşlar onu unuttuk. Ama orada stop işareti vardı. Vallahi onu unuttuk. Dur abi.
Aynen.
Şöyle. Dur abi. Yani şöyle.
yedi sekiz.
Devam edelim. Evet, dümdüz. Şuraya da şöyle park edelim ve ettik arkadaşlar. Abi bu harikaydı. Güzel öğrenmişsin. Tabii kardeş.
Buraya.
Biz taksiciysek güzel öğreniriz. Bizim ehliyetimiz mi yok?
Do you want your child to learn English?
Evet, oyunda var ama gerçek hayatta yok.
Lingokids is hareketler yapman gerekiyor.
Evet.
İşte ördek dalışı denen bir şey var.
Şöyle. Evet.
Bedenini, nefesini düzgün ayarladıktan sonra, iyi bir nefes aldıktan sonra örge, ördek dalışıyla önce bedenini indiriyorsun.
Devam edelim. Evet. Evet. Şöyle.
Ardından ayaklar karaya kalkıp dimdik bir şekilde inmen gerekiyor.
Geçelim.
Bunu yaparken de herkesin anatomisi farklı ama biraz e, kulaklara e, basınç vererek yukarı indikçe basınç artıyor e, aşağıya indikçe.
Evet. Abi corn mısır demek ya. Biliyoruz İngilizce. Cemiz sanki kötü de bize böyle reklamlarda eğitim veriyorlar ya. Corn mısır demek. Allah Allah.
İlk üç metrede, ilk iki metrede en fazla olacak şekilde basınç gelişiyor.
Evet abi. Şöyle.
Biraz vermen gerekiyor.
Geçelim.
Kulakları dengelemek için.
Evet.
O noktada yani aslında ülkemizde de şöyle bir şeyler var.
Evet abi. Şöyle sürüşe basalım.
Yani biraz meditasyon iç huzur gerekiyor.
Bu arada arabalara bir bakalım.
Orada olmak, anı yaşamak noktası önemli oluyor.
Evet. Böyle arabalar var.
Serbest dalışta da e, panik bir şekilde inmemek, ne yaptığını bilerek inmek, indikten sonra da oranın güzelliğini anlamak ve hani hemen panik olmamak, yani nefesinin bitiyor, zorluklarda
Ay, arkadaşlar. Evet. Dur abi. Oğlum vallahi hepsi konsept arabalar ya. Aa, bu S U V araba örneğin. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim artık.
deniz biyolojisinden, serbest dalıştan, konuştuk.
Bu arada abi dur.
Bir tane reklam izleyerek şu arabayı bir
Bölümde görüşmek üzere.
Daha iyi.
test sürüşüne sokalım mı? Durun. Bir reklam izleyelim mi?
Ankara'yı, Malatya'yı falan söylemiş.
Durun.
Abi bu işi hakkı o puanı Gülhane.
Bir diğer arabalara da bakalım.
O puanı Gülhane yani.
Şöyle arabalar var. Evet abi. Bu arabayı alalım test sürüşü için.
Bugün Metin söyledi.
Reklam izleyelim abi. Ben kaydı hemen bölüyorum. Evet abi.
En son da Galatasaraylıymış.
Şöyle devam edelim.
Lisede iyiydi.
Bu arabamızı aldık.
An- annesi kimya öğretmeni, babası da hükümetle beraber itfaiyeci çalışıyor.
Evet. Devam edelim arkadaşlar. Seviye üçten. Evet.
Çocuk tutturmuş.
Dostum.
Ben İstanbul'da okumak istiyorum.
Evet arkadaşlar, arabamızı aldık.
Galatasaray Lisesi'nde Babasının tayini çıkmıyormuş belediye ya.
Gidiyoruz. Şöyle sürelim.
Lise için mi
Çakılı.
Dur abi.
Şu an lisede mi demek?
Bir dakika, ses gelmiyor arkadaşlar. O yüzden mecburen tekrar açacağım.
Ondan sonra annesi demiş ben de tayinimi isteyeceğim, gideceğim.
Çünkü ses gelmesi için. Dur abi.
Babasının tayini çıkmıyor. İtfaiyeci ya burada belediye.
Şöyle.
Onlar bulur mu dört yüz doksan dokuz bin miydi?
Açıl bakalım ha. Şöyle evet.
beş yüz tam puan.
Seviye üçten arabamızla
Götürmüştür. Puan değil.
O zaman vermedi ona da şimdi oraya oraya gidecek.
devam edelim arkadaşlar. Heh. Evet.
Erkek lisesi.
Annesi tayini tayin götürmüş.
Test sürüşünü aldık bu arabaya beyefendim.
Birlikte bize açılıyor galiba, değil mi?
Yani şanslısınız.
İstanbul'da dedim çıkar onun tayini.
Sadece siz binebileceksiniz bu arabaya. Test sürüşünü aldık bu arabayı.
İşte Fehmi'de mi olacak yine?
Evet. Şöyle gidelim arkadaşlar.
Fehmi'de olacak.
Temmuz'da Şubat'ta
Evet. Hemen şurada önümüzde yani tam evet.
Ka- kabul etmişler ama çocuk yatılı kalmak istemiyor.
Yakaladık arkadaşlar.
Çocuklar istemiyor yatılı.
Şöyle devam edelim.
Aynen.
Geç geç. Geç mavili. Heh, şuraya şöyle dönelim.
abi ne diyor? Trabzon gidemez.
Evet.
Bak ben kesinlikle özeli istiyorum ama L G S'de beş yüz tam puan olursa o puanı çöpe atmak istemem yani.
Şuraya da evet şöyle. Ha, evet arkadaşlar. Evet. Ha. Şöyle.
İyi bir okula
Dur abi. Ha. Dur. Dur abi, geçelim hepsini. Geç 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 geç.
Bizi zaten dört yıl sonra ya da yedi yıl sonra bir yerde okuyor.
Geç abi. Hepsini geç. Teker teker sırtıra sırtıra geçtireceğiz ha.
Neresi olacak bilmiyorum.
Plajları Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından gerçekleştirilen projesi
Dur abi dur. Ha. Evet yine bunu aldık ya. Keşke bedavaya verseymiş arabaya ama nasip
Manavgat
Şeyde özel üniversiteler
değilmiş oğlum. Evet. Binin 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 binin. Haydi gidiyoruz.
buluşuyor.
şey
Gençlerin
Haydi gidiyoruz arkadaşlar.
şey Profaydı Atakan
plajları,
Şöyle gidelim.
özel okulda üniversite
Evet.
spor sahaları,
almıyor.
Şuraya da şöyle
ve
Yani özel üniversitede okuyan akıllı bir çocuk ancak tam burs Şimdi soruyorlar mı?
dönelim. Evet. Evet. Evet abi. Dur. Dur abi.
Burslu mu değil mi?
Şöyle.
Tam burs.
Evet abi dur dur dur.
Yani diğer
Şuraya şöyle gire girelim, girdim.
Şimdi bak Gülhane'de okuyorsun. Tınaztepe'den mezunsun.
Evet.
Hangi?
İn abi, in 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 in. Arabayı boşaltıyoruz.
Aslında ikisi de aynı puan.
Arabayı boşaltıyoruz.
Ama biri Gülhane Tıp Fakültesi yani.
Evet, bu sandıktan ne gelecek bakalım. Hadi ya şu Koenigsegg gelse mi? Allah gelmedi abi.
İnönü
Gelse zaten şaşardım da. Hadi abi dur.
Kadavraları falan.
Geçelim şunu şöyle. Evet hadi abi.
Yani abi. Dur. Ha. Şöyle tıklayalım. Evet. Evet arkadaşlar, bu video söylemesi birazcık korkutucu ama hem korkutucu hem de değişik.
Ben de günü yirmi olacağım. Vermiyorsun.
Bu video kısa oldu azıcık arkadaşlar ama ba- başka bir oyun daha buldum.
Canan niye?
O oyunu da deneyeceğim. Belki sizin için videoyu çekebilirim. O, o yüzden birazcık acele ediyorum da. O yüzden şey yapacağım arkadaşlar. O yüzden ee, artık videoyu videoyu burada bitirelim.
Ama genelde Gata'yı gördüm.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Yetiştirme.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bye bye.